Bir lider düşünün. Umutsuzluğun en derin anında bile umut kelimesine yeniden anlam kazandıran o liderin adı Mustafa Kemal Atatürk'tü. Bugün on Kasım. Bir yas günü değil, bir hatırlatma, bir yeniden doğma günü. O bize benim için yas tutun demedi. Beni anlayın, beni yaşatın dedi. Fikirde, sanatta, bilimde öncü olun dedi. Bir Mustafa Kemal'imiz vardı ve iyi ki de vardı.
Yıl bin dokuz yüz otuz sekiz, Kasım'ın onu, dokuzu beş geçiyordu saat. Ve o Kocatepe'de bir çadırdan bir çadıra geçer gibi rahat ve cesur.
Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Bir resim yap çocuğum, bir resim. Adı Mustafa Kemal olsun. Adı Mustafa Kemal Atatürk olsun.